Elinize sağlık.
Emeklerinize sağlık efendim.
Çok seviyorum.
Teşekkür ederiz. Biz de çok seviyoruz.
Çok.
Aşkımı korumak için saklamak zorundayım. Saklamak için de.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Özge Yağız yeni dizisi İçimizdenbiri dizisini ekibiyle birlikte heyecanla bekleyip diziyi izlediler. O anki heyecanını Özge Yağız bizlerle paylaşarak heyecanını dile getirdi. Mavi elbiseyle de hayranlarını adeta mest etti. Haliyle beğenilen güzel oyuncu Özge Yağız yeni dizisinin ilk bölümünü izlerken çok mutluydu. Umarız dizisi reyting yapar. Özge Yağız'ın yeni gelişen haberlerini ve İçimizdenbiri dizisi ile ilgili yeni gelişmeleri kanalımdan izleyebilirsiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.